Karaman'dan bir haber.
Meteoroloji sekizinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam etmesi bekleniyor. Hava sıcaklıkların Balkanlar üzerinden gelecek yağışlı sistemin etkisiyle salı gününden itibaren Konya, Karaman, Niğde ve Aksaray'da altı ila on beş derece azalarak mevsim normalleri civarı ve yer yer altına ineceği tahmin ediliyor. Pazartesi gününden itibaren yağmur şeklinde başlaması beklenen yağışların, soğuk havanın etkisini artırmasıyla aralıklarla kar yağışı şeklinde devam etmesi bekleniyor. Pazar gününden itibaren bölge genelinde orta kuvvette ve yer yer kuvvetli zirai don beklendiğinden üreticiler, ilgililer ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları uyarısı yapıldı.
Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube sosyal ağ kanallarımız Karaman'ın en yeni kanalı.
Karaman'dan bir haber.